Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün pazar ve biz şu an kahvaltı hazırlıyoruz. Biraz geç kaldık sayılabilir. Çünkü halamın kızının bugün düğünü var. Babam da canlı yayın yaptı bize. Ekranda açtı. Gelin çıkarmasını falan izledik. O yüzden böyle bu saate kaldık. 2 gündür burada yaşıyoruz ama aklımız orada sürekli. Gerçekten orada olmayı çok isterdik. Düğünde biz de bulunmayı çok isterdik ama bu sene maalesef nasip olmadı. Neyse, uzatmıyorum. Size hemen ne yaptığımı gösteriyorum arkadaşlar. Ablamlarla bugün balığa gideceğiz inşallah. Viyana dışına balık yemeye gideceğiz. Ablam salatayı yapacakmış. Bana da limonlu kek yap dedi. Ben de hemen kek yaptım. Onu fırına attım. Şu an kabarmaya, kızarmaya maşallah başlıyor. Benim köy...
Yapamadın limonlu kek mi?
He he, yapamadım limonlu kek. Dalga geçsen. Dalga geçiyor kocam benimle. Türkiye'de hatırlıyor musunuz, köyde kek yapmıştım da fos diye inmişti. Şimdi ben bir kek yapayım da görün siz nasıl bir güzel kek yapıyorum ben. Maşallah, nazar değmesin. Şöyle vuralım da. Ondan sonra burada şöyle kızlar tost istediler. Onlara tost yaptım. Bize ekmek kızarttım airfryer'da. Bunlar şimdi şunu alacağım. Yanına da şöyle şey yapıyorum. Sucuklu yumurta yapıyorum. Hemen hızlıdan kahvaltımızı hazırlayalım, toplayalım. Ondan sonra toparlanıp çıkacağız inşallah. Çok gecikmeyelim. Orada da sonra dolanırız. Çay falan içeriz dedik. Şöyle Allah ne verdiyse kahvaltımızı da hazırladım, soframızı. Şöyle salam, pastırma, zeytinlerden koydum. Peynir, salatalık, kahvaltılıklardan hazırladım. Şimdi hep birlikte ailecek pazar kahvaltısı yapacağız. Çayları koydum. Sucuklu yumurtam da hazır arkadaşlar. Herkes şimdi sofraya gelsinler. Hadi bakalım. Bir kek yapmışım arkadaşlar. Bakın, bakın nasıl güzel. Kekim nasıl güzel kabardı, nasıl güzel oldu. Bakın işte benim kekim bu. Yiyen bir daha istiyor, yiyen bir daha istiyor. Çok lezzetli limonlu kek arkadaşlar. Köydekini hiç saymayın. Köydeki kekimi hatırlayanlar vardır. O niye olmadı bilmiyorum. Nazara mı geldim, fırına mı geldim, malzemelerden dolayı mı? Hiç bilmiyorum. Ama bakın maşallah çok güzel oldu kekim. Pofidik pofidik. Şu an kesmedim, duruyor. Kapağını kapatacağım. Sonra dışarı çıktığımızda ablamlarla orada çayla beraber inşallah afiyetle yiyeceğiz.
Hazırlandım arkadaşlar. Yine rahat bir şekilde giydim. Yanıyor burası. Acayip felaket yanıyor. Hiç vallahi süs püs uğraşamayacağım. Şöyle çok rahat bir kıyafet giydim. Pantolonumu da rahatça giydim. Rahat oturup hareket edeyim diye. Hazırlandık. Çantalarımı da hep hazırladım ben. Şöyle şu sürgülü arabaya koydum. Bu hem soğuk da tutuyor. İçecekler falan var. Kekimliğimi hepsinin içine koydum. Ve hazırım, gidebiliriz. Şimdi balık yemeye gideceğiz. Biz oranın balığını çok seviyoruz. Stecker Fisch Burgenland'da, Viyana dışında. Karpfen. Ne balığı Yüksel o? Ne balığı oluyor? Türkçesi ne?
Zaten dolu gibi işte.
Alabalık mı? Bilmiyoruz ne balığı olduğunu ama güzel balık yani. <laughs> Çok severek deniyoruz özellikle onun için. Oraya gidiyoruz. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz ablamlarla birlikte. Şu an camını da yarım açayım da iyice yandı ev zaten. Üf. Hiç sevmiyorum ya. İnsanoğlu işte böyle nankör oluyor arkadaşlar. Sıcakta çok sıcak diyoruz. Soğukta çok soğuk, üşüdük diyoruz. Maalesef. Böyle hadi. Ben hazırım. Karpuzu almayı unutmuşsun. Şapka da aldım kızlara. Çok feci sıcak. Bizimkiler önden gittiler. Yüksel bankaya uğrayacak. Ben de hemen eve çıktım. Karpuzu almaya. Şimdi Hof tarafından onların yanına doğru gidiyorum. Ay, hiç kimse de yok dışarıda. Millet sıcaktan çıkmıyor. Hafif esse de bari şöyle rahat rahat gezsek. Biz arabaya gidene kadar hayli bir zaman geçiyor. Bizim mahallede arkadaşlar bakın şöyle bir mekan var. Ne bunun adı? Bubble tea. Bubble tea satılıyor. Kızlar istedi. Aldık. Ağzımıza böyle topping topping toplar geliyor. Meyve tadında. Hemen bir tadına bakalım. Acaba bu insanlar nereye gidiyor böyle? <laughs> Geri dönüş yoluna bakar mısınız arkadaşlar? Sanki izin yolu gibi. Yol, sonu gözükmüyor yolun.
Dua et de biz de dönüşte bekliyoruz.
Biz de inşallah dönüşte böyle olmaz bizim. Ha, daha habire geliyor arkası.
Bunlar ne biliyor musun? İzin dönüşü.
İzin dönüşü mü?
Pazar.
Abo. Doğru, evet.
Macar, Sırp.
Bugün bir de pazar. Şuna bakın. Allah'ım Allah'ım.
Daha geliyor arka. Felaket. Daha kalabalık arkadaşlar, geldik şu an. Park yeri arıyoruz. Bizim çocuklara bakar mısınız? 40 büklüm olmuş Hafsa. Uyuyup kaldılar. Biraz yol mesafeli olduğundan dolayı. İnşallah rahat yer bulabiliriz ya. Güzelce yemeğimizi yiyelim. Bakar mısınız? İstesek ayarlayamayız. Resmen aynı renk tonda olmuşuz. Benim ablam biraz daha süslü versiyonu. Buraya bak kız, bir el salla, bir göster kendini ya. İstesek diyorum böyle ayarlayamazdım.
Evet, aynı renk olmuşuz.
<laughs> Na Ece? Hoş geldin. Ece? Uyumadın mı sen?
Yok.
Hafsa ile Esna uyudu.
Ne zaman varacağız, ne zaman varacağız diye diye geldik.
Benim genç yeğenim arkadaşlar, bakın nasıl böyle büyük bir yeğenim var. Bakın nasıl genç kız oldu. Maşallah. Bunlar da burada. Şimdi yerimizi tutup yemeğimizi yiyeceğiz. Hacı nasıl güzel olmuşsunuz siz öyle. Arabada herhalde. Tamam alacağım, dur. Biz kendimizi şöyle gölgeye oturduk arkadaşlar. Şu arka tarafı full dolu. Bayağı kalabalık.
Ay benim çantam orada kalmış.
Biz buraya yaptık kendimiz yer ayrı. Güneşin altında oturmayalım dedik.
Sonra al.
O bizim çanta.
İçinde al. Dur dur.
Keki çıkarayım mı?
Sen tek böyle tut, tamam mı?
Orada yerler sanma.
Hoplayacağım. Öyle. Hadi. Dur dur. Dur bir şey
Tabakta çıkarayım.
Sular gel. Sular gelsin. Nerede çöpler? Orada. Ama hadi. Sen de. Ne yapacaksın çöpte?
Esra, Hafsa, senin çantan nerede? Kimin çantası yok burada? Ver onu da koy şuraya.
Hadi abla. Ya öyle yapma işte. Sen döndüreceksin. Hadi. Hadi.
Sen oynamıyor musun?
Yapar. Hadi. Ama dur bir hadi.
İp atlıyor mu?
Hadi yapmıyor. Bize kafanı yesin diye. Allah Allah.
Uçuyor mu atacağım?
Hayır. Toplamalı mı işte? Dur. Oraya gel. Böyle yapıyorum bak diye. Baba. Baba.
Ablana el salla.
Hadi yapalım. Ama dur ya. Ama
Teyzenin arkadaşları de.
ben bir şeyi yapma.
El salla.
Sen kafana döksen. Yaparsan kafanı dök.
Sen çalış.
Hayır. Hadi.
Gel şöyle.
Ömer abla.
Burada karpuzumuz var. Aa, bizimki geliyor mu? Salatamız. İçeceklerimiz.
Neden video çekmiyor?
Limonlarımız.
Dur bir. Bak.
Soframız hazır. Şimdi birazdan da balıklarımız geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Çok kalabalık bugün burası.
Salatayı da karıştıralım.
Tamam.
Seviyorlar mı? Ayırayım mı?
Senin hakkımın nerede asılı?
Ondan dolayı koymadım hayatım.
He?
Bizimkini ayıralım o zaman. Bunlarınkini Emrah da sevmez.
Ay niye koyacağım?
Tabağın yok mu?
Aa.
Şey dur, artık tabak.
Şuna koy o zaman.
Yaptım.
Bunu karıştır.
Bir de mecbur muyuz?
He.
Niye uğraşıyoruz? Karıştırıyor işte.
He, yapma.
İyi.
Hep
Burada limon veriyorlar mı?
Veriyorlar.
öyle abi zayl buldum. Ben öğrendim. Ben de oynayacağım.
Bekle. Stop.
Hadi ben öğrendim.
Warten.
Ben öğrendim.
Okey.
Yapamadım. Ama kim ölürse o zaman onda sıra. Burada Ankara'yı. Şimdi sen de.
Karıştırayım mı?
Hı hı, suyu katalım.
Hadi. Şimdi ben de anlatayım. Ama daha toplama. Ben oraya geç.
Diyorlar ya yağlıymış diyorlar ya.
1, 2, 3. Kaç yaptın?
Evet.
Güzel mi duruyor? Tam balık salatası değil mi?
Nasıl acıktım var ya.
Şunu da suyun içinde tamam.
Hadi.
Annem yesin dedim, seviyor dedim.
Hadi. Bir kere yaptım. Yapmadım. Ama bir kere yaptıysan görmüyor. Önüne bak.
Tamam.
Hadi.
Balıklarımız geldi arkadaşlar. Şöyle masamızda hazırladık. Hep birlikte şu an yemeğimizi yiyoruz.
Neydi? Et, balık, kelle.
Bu ne balığı Emrah abi?
Bunlar yenir elle.
Alabalık.
Alabalıkmış. Bakın şimdi öğrendik. Alabalık.
Alabalık mı?
Böyle balıkların yapımını da çekeyim size arkadaşlar, bakın. Balıklar sıralanmış. Hepsi pişiyor. Bayağı sıcak burası da. Yemekleri yedik arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın Neusiedler See'ye geldik. Burası böyle hem yüzme alanı hem de şöyle park alanları var çocuklar için. Biraz buraya gelelim dolanalım dedik. Dolanacağız şimdi. Biraz da oturup piknik yaparız. Ben kek falan yapmıştım. Bilmiyoruz ocak kuruluyor mu, çay yapılıyor mu? Bakacağız şimdi. Şurada. Nereye? Oynuyorlarsa. Şöyle park var çocuklar için, oynamaları için. Geldik. Burası gün içerisinde ücretli. Akşam 6'dan sonra ücretsiz giriş yapabiliyorsunuz. Biz şu an ücret ödemeden geldik. Şöyle etrafı göstereyim size biraz, bakın. Böyle insanlar göl kenarında keyiflerini yapıyorlar. Şimdi kendimize yer arıyoruz oturmak için. Gölge, rahat, çocukların iyi oynayıp gözümüzün önünde duracakları şekilde. Şöyle bakın. Göstereyim. Bayağı oynamaları için güzel alan var. Ay tam da güzel gölgeyi bulsunlar. Şöyle. Buraya mı oturuyoruz?
O kadar çocuğa gölge.
Buraya mı oturuyoruz?
Tamam.
Beni ignore ediyorlar resmen. Buraya mı oturuyoruz?
Durduğumuza göre sence?
Yok, burada dikiliyor.
Aha bak ablam da almış arkadaşlar.
Ne o ne?
Şundan dün daha tavsiye ettiydim.
Bu mu? Bu mu?
Evet.
Onu da ben onu çok seviyorum. Bir de ben de şunu parkta arkadaşlarım tavsiye etti. Chips.
Chips mi?
Hı hı.
Sen geç kaldın tavsiye. Millet çoktan biliyor.
Bakın. <laughs>
Nasıl çekiyorsun? Sen milletten mi görüyorsun yoksa?
Çayımızı yapacağız mı?
Bak evet.
Çay yapıyoruz mu?
Piknik alanına bardak altı bile getirdim.
Battaniye.
Elimiz yok. O yok. Onu orayı es geç.
Battaniyemiz yok. Kekim orada. Ablam özel kek yaptım arkadaşlar. Ay ter su içinde kaldım Allah'ım.
Yapacak bir şey yok. Ben de çok seviyorum.
Hani Emre abi nerede?
Nerede bizimkileri?
O Ece şu kızını sallıyor.
Ha.
Hacer burada.
Emre abi de çekeyim. En büyük destekçim.
Hafsa'yla Ece şurada.
En büyük destekçim eniştem bakın arkadaşlar.
Esna nerede?
Hep arkamda.
Emrah!
El salla Emre abi. <laughs>
Esna nerede?
Yeni tanıştığımızda bana Emrah ne dedi biliyor musun? İsmimi bir söylesene diyor, biliyor musun?
Esna nerede?
Ben de ona bakıyorum işte.
Hadi orada karşıda. He, anlat.
Şimdi biz zweisprachig olduğumuz için şimdi biz bazı şeyleri farklı söylüyoruz ya. Diyor ki bana Emrah desene diyor. Ben diyemiyorum. Emrah diyorum. Emrah diyor diyor. Emrah.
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 Ne diyecekmişik?
Ben Emrah diyor musun? Emrah.
Ha Emrah bastırıyor musun?
Emrah. Ne?
<laughs>
Diyor. Evet, değil mi?
Emrah'la. Emrah.
He. Şöyle dikkat edin.
Sen söyle.
Sen de öyle diyorsun.
Emrah.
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 Emrah abi.
La.
Sen söyle.
Öyle mi ya?
Söyle bir Emrah de.
Bir de şey farkı oluyormuş bizde.
Kayınçom Emrah.
Z bir de Z S Z S
Onu ben diyemiyorum.
Z.
Ne yapıyorsunuz mesela?
Z Z Z gibi çıkıyormuş.
S diyorum.
Olur öyle hatalar.
Teyzene bir sebze dedirtsene.
Zepse.
Zepse. <laughs> Sen söyle.
Zepse. Zepse mi sebze mi?
Sebze.
Sebze.
Zepse.
Zebze.
Zepse.
<laughs> Konuşmamız da artık yanlış oldu. Nerede çocuğum nerede? Esna nerede? Bıçakları arabada unutmuşuz. Mecbur böyle kaşığın arkasıyla kesmek zorunda kaldık. Bakın kek dediğin arkadaşlar böyle pofur pofur, pofidik pofidik olur. Köydeki yaptığım kek miydi neydi bilemedim yani.
Nazar değmiş.
Nazar değdi mi fırından mı malzemeden mi artık? Yani beceriyorum kek yapmasını. Emrah abi gördün mü? Artık eve gitme vakti arkadaşlar. Bakın nasıl güzel duruyor. Güneş batımı. Akşam oldu. Artık eve gidiyoruz. Biz de bayağı yorulduk. Çocuklar da iyi oynadı. Onlar eve gidip duş alacak. Daha bir sürü işimiz var Ebuş.
Onlar uyuyacak, biz de kahve içeceğiz değil mi Damla?
İnşallah.
Hacer bu ne ya?
Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Hemen bulaşıkları elimde yıkadım, kaldırdım. Makineyi boşaltıp yerleştirmesi daha zor geldi. O yüzden hemen elimde bulaşıklarımı kaldırdım. Şu lambalardan çok memnunum arkadaşlar. Bakın hem de böyle sensörlü. Şöyle yanmadı. Ha, yandı. 20 saniye böyle yanıyor. Ondan sonra kapanıyor. Eğer orada iş yaparsam hep aydınlık kalıyor. Ve aydınlanması çok güzel. İş yapması daha güzel oluyor böyle. Çok sevdim bu lambaları, gerçekten çok iyiymiş. İyi ki almışsın. Ve ondan sonra arkadaşlar ben yarın evde değilim. Yarın tüm gün dışarıdayım. 2 tane randevum var. Terminlerim var. Şurada şöyle hemen sarma vardı dolapta. Sarma attım, pişiriyorum. Yarına hazır olsun. Çünkü kaçta geleceğim belli değil. Sabah çocuklar Yüksel ablama bırakacak. Onlar havuza gidecekler. Ben de işim bitince peşlerinden yanlarına varacağım. O yüzden yemeğim hazır olsun dedim. İşim kalmaz. Bu videoyu da artık burada kapatıyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.